Hepinize selam olsun gençler. Bugün Roblox'ta bakalım Carş Cur falan bir şey oynuyoruz. Oyuncuları nasıl oynanır size de göstereyim. Bu arada fal bakıyorum. Dümdüz Evet. Bu Ferrari. Bilmeyenler için. Burada bir burada bir tavuk var. Evet, fil. Oha, aa, bulutlar var. Evet, kahvemizi de bitirdiğimize göre maçımıza başlayabiliriz. Evet, maç başlıyor. Maç başlıyor. Ay, maç başlıyor. Lan lan. Oh. Mal ya, armut. Nasıl patlattım onu ama? Evet. Vın vın. Sesi görüyor musunuz? Vın vın vın. Aha, armut. Armut can, patates can. Evet. Devam ki pompa. Ah, ah. Mal veremedik ki. Pompa rompa mahalle. Vın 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 vın. Aa, lan mal ya vere. Nerede o armut? Armut buraya. Aa, kafam. Kafam acıyor hocam. Hocam ya bak.
GG falan yazıyor bir de terbiyesiz herif ya. Terbiyesiz birader. İkinciyim lan. İkinci. Salak işte ya. Ne beklersiniz ki arkadaşlar? Sinir ediyor beni, yemin ediyorum ya. Bu kimmiş lan böyle? Valerin ve Ops. Deneyelim bakalım neymiş böyle. Bu hızlı mı ki ya? Benim araç kaça basıyor ki? No, bu 155 basıyor. Bunu geçebilirim ya. Vın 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 vın. Ne diyor bak, İngilizce İngilizce konuşuyor, benim sinirimi bozuyorlar. Gel lan. Zınk. Ayık olacak. Böyle ayık ederler. Onu ben alayım mı? Ya o. Oh, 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 oh. Ya hocam araba kırıldı hocam ya. Ya bak. Bak. Birader. 10 kişi dalıyorlar bak. Bak. 10 kişi dalıyorlar. 10 kişi dalıyorlar, 10 kişi. Sinir dolu birader ya. Yeter lan. Bak GG mi yazıyor bak. GG mi yazıyor. Abi işte bu kadar olur bu. Bak bak bak. Bak GG. Ya ya ya. Sonra geldi sinirlenme. Geldi sinirlenme. Kuruşuk. Hadi lan temple memple hayırdır oğlum, siz kime şekil koyuyorsunuz?
Arkadaşlar, Roblox kapanmış duyduğuma göre. Çok üzüldüm. Sağlık olsun. Bayağı üzüldüm. Çok üzüldüm yani. Bayağı. Oh, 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 oh. Kafam ya, kafam acıyor hocam. Kafam acıyor. Kolum kırıldı ya. Aha, bunu ben alacağım. Ben alacağım onu. İşte bu be. İşte bu. Bu ya bak. Ya bak. Ya kullansana. Uç. Ya. Closet. Closet. Testere. Aa, daldım. Zınk. Hiçbir şey olmadı. Ne oluyor lan? Gel lan. Yanımızda havuç var. Yanımızda boks torbası. İyi olan kazansın. İyi olan kazansın. Senin işin bitti lan torba. Taraftarlar beyninde. Taraftarlar şu an çok derin bir uykuda. Hadi gel boks torbası. Al sana, al sana, al sana, al sana. Bu nasıl hoşuna gitti? Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Hiçbir şey hissetmedim. Ya bak, bak. Benim için dövüşmeyin. Haha. Bu da tam kaşar çıktı. Kaşar mı dedin lan sen bana? Senin annenin de masuyum. Ya hayır. Hayır, vurma. Vurma. Yetimim ben. Yetimim ben. Ya ya. Yetimim ben, vurma. Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Hiçbir şey hissetmedim. Tövbe estağfurullah. Ya bak. Ya kral. Sinirlendirme be. Girdim. Zınk.
Ya birader. Harbi çok sinir ediyorlar ya. Gel artık özellik. Ama almadım mı ben bunu şimdi? Ya sabır ya selamet ya. Ya nasıl ölmüyor şimdi? Al hayvan. Bu kimmiş lan böyle? Denenir acım. Hızlı bir şeye benziyor. Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Hiçbir şey hissetmedim. Benim için dövüşmeyi. <laughs> Ya birader gel gel. Gel gel. Ya. Gel lan buraya. Gel. Lan. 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 Buraya gel lan. Lan. Oy. Oy. Tövbe estağfurullah. Şimdi gel beni. Tövbe tövbe. Bir şey ayıp olacak, ayıp olacak. Bana yakışmayacak. O yüzden susuyorum. Zıh, geçirdim. Sana geçirdim. Ben zaten geçirici bir insanım. Bunu zaten beni bilenler bilir abi. Ben çok geçiriciyimdir. Geçirmeyi severim abi. Ben geçirmeyi severim. Bak şimdi tekrardan geçireceğim. Alın abi. Al, geçiriyorum abi. Abi ben geçiririm. Bak bana geçir dediniz mi? Kaçın benden. Nasıl geçirdim abi? Oha hayvan. Yavaş lan. Ya bu ne abi? Bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Ya geri dönecek. Sabır ya.
Hadi ya bize. Hadi ya bize. Hop geçirdim. Sağlam geçirdim bu arada. Bunu belirteyim. Şimdi bak şu maviliğe geçireceğim. İzleyin. Zınk. Geçirdim ben. Geçirdim adamı. Aha buraya bir geçiririm. Geçirdim. Son saniyeler, son dakikalar. Çay içi. Uuu. Uuu. Ah. Kafam hocam. Ya nasıl ben kazanmadım ya? Ya bu oyun ölsün ya. Sen öl ya. Bak dans. Ya daha dans etmeyi biliyor. Koyacağım ölecek ya. Ya sonra ben şey oluyorum. Yedinciyim. Ayık olun ben. Hey ben burada videoyu bitiririm hocam. Hadi Allah'a emanet.